Merhabalar, ben eğitimci yazar Meryem Çelik. Bugün sizlerle A V Yayınları soru bankalarımızla ufak bir tura çıkalım. Başarıya gideceğiniz yolda ihtiyaç duyacağınız tüm materyaller tek bir kitapta toplandı. A V Yayınları altıncı sınıf matematik soru bankamızın yanında onlu branş denemesi sizlere hediye olarak verilmiştir. Kitabımıza baktığımızda kolay, orta, zor şeklinde her kesime hitap etmekte. Soru bankamızın içeriğine baktığımızda bizi kazanım testleri karşılamakta. Kazanım testlerinden sonra yeni nesile geçiş ve yeni nesil testleriyle öğrencilerimiz öğrenmeyi daha da pekiştirmiş hale gelecektir. Her sayfada bulunan Q R bölümüyle öğrencilerimiz soruların video çözümüne erişebileceklerdir. Öğrencilerimiz üniteleri çözdükten sonra akıllı değerlendirme sınavını çözecektir. Akıllı değerlendirme sınavını çözen öğrencilerimiz sonunda Q R optik okuyucu bölümüyle kitabı alan öğrenciler arasında Türkiye geneli sıralamalarını öğrenmiş olacaklar. beş sarmal, beş genel, toplamda on deneme çözmüş olacaklar. Kapağında yer alan Q R optik okuyucu bölümüyle yine Türkiye geneli sıralamalarını öğrenmenin yanı sıra kendini değerlendirebilecekleri ve analizlerini yapabilecekleri alanlar mevcuttur. Tüm öğretmen ve öğrencilerimize eğitim öğretim yılında başarılar diliyorum.